Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yer ve noktadan devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar sevgili arkadaşlar tanım düzeyinde tanım düzeyinde Q eşittir A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. Öyle ki A ve B sayılarınız tam sayı olacak ancak paydaya yazdığınız sayınızın sıfırdan farklı olması gerekmekte. Bu şekilde yazdığınız ifadeler rasyonel sayılar olaraktan isimlendiriliyor. Sevgili arkadaşlar, rasyonel sayılarda özellikle sıfırın sayıya bölümü, tabii ki sayının sıfırdan farklı olmak şartıyla sıfıra eşittir. A sayısı sıfırdan farklı olmak şartıyla sıfıra bölümü tanımsızdır ve de sıfırın sıfıra bölümünün belirsiz olduğunu mutlaka sorularınızda kullanmalısınız. Kesir çeşitlerine baktığınız zaman sevgili arkadaşlar, birinci olaraktan basit kesir, işaretine bakılmaksızın payı paydasından küçük olan kesirlerdir. bir bölü iki, eksi üç bölü dört gibi payı paydasından küçük olduğunda bunlar basit kesirlerdir. Burada sevgili arkadaşlar önemli bir ayrıntı, sıfırın lütfen basit kesir olduğunu unutmayınız. Çünkü sıfırın paydasında bir, iki, üç gibi değerleriniz bulunmaktadır. İkinci olaraktan bileşik kesirler. Bileşik kesirlerde yine işaretine bakmıyorsunuz. İşaretine bakılmaksızın payı paydasından büyük veya eşit olan kesirlere bileşik kesir diyoruz. Burada iki bölü bir paydasından büyük oldu. Eksi üç bölü iki. Sevgili arkadaşlar burada da kaçırmamanız gereken cümle birdir ki bakın eşitlik var dikkat ederseniz. Payı paydasından büyük veya eşit dediğimizden dolayı bir bölü bir şeklinde yazılması durumunda eşitliği de kullanmış olursunuz. Bir diğer cümle tam sayılı kesir. Tam sayılı kesirlerde sevgili arkadaşlarım bir sayma sayısı ve bir basit kesirden oluşan kesirlere tam sayılı kesir diyorsunuz. Şöyle ki bir tam üç bölü dört şeklinde bir tam sayılı kesir yazıldığında bunu bileşik kesire çevirmek için dört kere bir dört, üç daha yedi bölü dört şeklinde bunu bileşik kesire çevirebiliyorsunuz. Bunu şu şekilde de yazma hakkına sahipsiniz. bir tam üç bölü dört ifadesi bir artı üç bölü dört şeklinde yazılıp kullanılabilir. Ancak negatif olduğunda genellikle yaptığımız hatalardan bir tanesi eksi bir tam üç bölü dört şeklinde bir ifadeyi kullanırken Eksi dört, eksi dört, üç ile topladınız. Eksi bir bölü dört yazılması bir hatadır. Bunu nasıl yapacaksınız? Eksiyi kapatıyorsunuz. dört kere bir dört, üç daha yedi, yedi bölü dört. Önündeki eksiyle çarptığınızda eksi yedi bölü dört şeklinde bileşik kesire çevirebilirsiniz. Bunun da yazılım şekli eksi bir tam üç bölü dört kesrini sevgili arkadaşlar eksiyi dağıtaraktan eksi bir eksi üç bölü dört şeklinde kullanma hakkına sahipsiniz. Tam sayılı kesirlerden sonra sevgili arkadaşlar rasyonel sayılarda dört işlem. Bunları çoğunuz biliyorsunuzdur. Ancak hatırlatmakta yine fayda var. Rasyonel sayılarda toplama çıkarma yapılırken paydaları eşit olan kesirler toplanıp çıkarılabilir. Şayet paydaları eşit değilse paydalar eşitlenerekten toplama çıkarma yapabileceksiniz. Diğeri çarpma işlemi. Çarpma işleminde sevgili arkadaşlar iki rasyonel sayı çarpılırken paylar ve paydalar kendi aralarında çarpılabilecektir. Şu şekilde A bölü B kesiri ile C bölü D kesirini çarptığınızda A çarpı C bölü B çarpı D sayısını elde edersiniz. Bölme işleminde iki rasyonel sayı bölünürken sevgili arkadaşlar bölünen kesiri aynen yazıp bölen kesiri ters çevirip ne yapıyordunuz? Çarpabiliyordunuz. Şöyle ki burada ana kesir çizgisine dikkat edilmesinde fayda var. Sevgili arkadaşlar A bölü ana kesir çizgisi biraz daha uzun çekilir. B bölü C kesirine bölündüğünde A bölü biri aynen yazıp diğerini ters çevirip çarpıyorsunuz. C bölü B şeklinde yaptığınızda A çarpı C bölü B kesiri ortaya çıkar. Şayet ana kesir çizgisi A bölü B bölü C şeklinde olursa burada da A bölü B kesirini aynen yazıp bunun paydasında biliyorsunuz bir var. Ters çevirip çarptığınızda bir bölü C şeklinde bu durumda da A bölü B çarpı C kesrini elde edersiniz. Değerli arkadaşlarım, rasyonel sayılarda sıralama yapılırken ölçütlerimiz şunlar. Birinci olarak da paydaları eşit olan pozitif kesirlerden payı büyük olanın daha büyük olduğunu söyleyebileceğiz. İkinci olarak, ikinci olarak paydaları eşit olan pozitif kesirlerden paydası büyük olanın daha küçük olduğunu söyleyebileceğiz. Sevgili arkadaşlarım, burada karşınıza negatif kesirler çıkarsa negatif kesirlerde durumun pozitif kesirlerin tam tersi olduğunu söyleyebileceksiniz.
Devamında ondalık sayılarınız var. Ondalık sayılarda sevgili arkadaşlar şöyle bir tanım yapıyoruz ki paydası onun pozitif tam kuvveti olarak yazılabilen sayılara ondalık sayılar denir. bir bölü on. onun birinci kuvvetinden sıfır onda biri elde ediyorsunuz. bir bölü onun karesi, yani bir bölü yüzden sıfır tam yüzde biri elde edersiniz ki bu şekilde ondalık sayı yazılımları devam eder. Değerli arkadaşlar, ondalık sayılarda dört işlem yaparken virgüllerin alt alta getirilmesiyle oluşturduğunuz ifadeleri toplayıp çıkartabilirsiniz. Çarpma ve bölme yaparken arkadaşlar, çarpma ve bölme işlemlerinde sayılar kesirli biçimde yazılarak işlem yapılabilir. Devamında devirli ondalık sayılarınız var. Devirli ondalık sayıların tanımı da şu şekilde. Bir rasyonel sayı ondalıklı sayı biçiminde yazıldığında virgülden sonraki kısmı belli bir kurala göre tekrar ediyorsa bu tip sayılara devirli ondalık sayı diyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, devirli ondalık sayıları rasyonel sayıya çevirirken bakın şu şekilde teorikte bir ifade yazdık. A virgül B C D E D, D E devirli olsun. Sayınızın tamamı, bakın buraya da ifadesini yazdık. Sayınızın tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra devreden sayısı kadar dokuz, devretmeyen sayısı kadar sıfır yazılaraktan devirli ondalık sayıyı rasyonel sayıya çevirirsiniz. Burası A B C D E beş basamaklı sayısı eksi devretmeyen kısım A B C üç basamaklı sayısı bölü virgülden sonra iki tane devirliniz var gördüğünüz gibi dokuz dokuz ve iki tane de devirsiz sayınız var. Onların yerine de sıfır yazıp dokuz bin dokuz yüz sayısını elde edip bu şekilde işleminizi yapabiliyorsunuz. Anlattığımız yerle ilgili olarak da çeşitli sorular hazırladık. Sevgili arkadaşlar, bu sorularda dikkat edilmesi gereken bazı ifadeler var. Şimdi e, parantezin bir önceliği vardır ancak parantez işlerinde özellikle paydadaki sayılarınızın büyük olması durumunda payda eşitliğine gitmeyelim ve eksiği içeriye dağıtalım. Bakın burada yedi bölü on sekiz artı dört bölü on beş eksi üç bölü on yedi kesirlerini aynen yazdınız. Eksiği parantezin içerisine dağıttığınızda eksi dört bölü on beş, eksi eksinin çarpımından artı on bir bölü on sekiz ve de eksi on dört bölü on yedi değerlerini elde ettiniz. Burada dört bölü on beş ile eksi dört bölü on beş ters işaretli oldu sevgili arkadaşlar. Ee, eksi Şu ifadede yedi bölü on sekiz ile on bir bölü on sekiz yan yana getirelim. Paydaları eşit ve de eksi üç bölü on yedi ile de eksi on dört bölü on yediyi yan yana getirelim. Bunların da paydaları eşit. Topladığınız zaman paydaları eşit olan değerleri on sekiz bölü on sekiz oldu. Burayı da eksi on yedi bölü on yedi olaraktan elde ettiniz. Sadeleştirdiğiniz zaman sevgili arkadaşlar bir eksi birden elde edilen sayının sıfır olduğunu söylediniz. Aynı şekilde sevgili arkadaşlarım burada işlem önceliklerine lütfen dikkat ediniz. Çarpma, bölme, toplama, çıkarma şeklinde. Bakın burada bir kesiriniz var. İlk önce bu kesiri ortaya çıkartalım. iki eksi bir bölü, burada payda eşitlediğiniz zaman bir ile iki ile dört eksi üç bölü iki. Dilerseniz bunu direkt ters çevirip çarpım haline getirebilirsiniz. Ya da ilk başta bir bölü iki olaraktan kalsın. Bu işlemi az sonra yapalım. iki eksi bir bölü dörtten üçünü aldık. bir bölü iki oldu. Ve de bir bölü ikiyi yine bölüm şeklinde yazdık. iki eksi birinci kesiri aynen yazıp diğerini ters çevirdiğiniz zaman buradan iki sayısını, bakın buradaki bölme işleminde de yine bunu ters çevirdiğiniz zaman çarpı iki sayısı olaraktan bu ifadeyi elde ettiniz. Gerekli işlemleri yaptığınızda iki eksi dörtten değerinizin eksi iki geldiğini söylersiniz. Bir diğer soru sevgili arkadaşlar, burada özellikle dikkat edilmesi gereken ifade, şayet paydalarınız büyük, sayılarınız büyük ise buralarda payda eşitliğinden ziyade başka teknikler kullanmakta fayda var. Bakın birinci kesirde yetmiş bir artı bir bölü yetmiş ikiye dokunmadık bölü paydada bulunan yetmiş artı, bakın yetmiş üç bölü yetmiş iki ifadesini şu şekilde parçalayabilirsiniz. yetmiş üç sayısını yetmiş iki sayısına böldüğünüzde bir kere var. yetmiş iki, burası bir oldu. Dolayısıyla bu yetmiş üç bölü yetmiş iki kesri bir tam bir bölü yetmiş iki şeklinde ya da bir artı bir bölü yetmiş iki şeklinde yazılabildi. Gördüğünüz gibi düzenleme yapılacak olursa pay kısmındaki yetmiş bir artı bir bölü yetmiş iki değeriyle paydada ortaya çıkan yetmiş bir artı bir bölü yetmiş iki değerlerinizin eşit olduğunu gördünüz ve pay paydaya eşit olması münasebetiyle sadeleştirdiğinizde aranılan değerin bir olduğunu söyleyebildiniz.
Türünden yazma sorularında sevgili arkadaşlar burada da x sayısını bir bölü on dört, bir bölü on beş, bir bölü on altı kesirlerinin toplamı olarak y sayısını da on üç bölü on dört, on dört bölü on beş ve de on beş bölü on altı kesirlerinin toplamı olaraktan yazdıktan sonra y'nin x türünden eşitini bulabilmeniz için bu tip sorularda taraf tarafa toplama, taraf tarafa çıkarma, herhangi bir katsayıyla çarpıp da taraf tarafa toplama işlemlerini kullanabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bu iki tane veriyi alt alta yani taraf tarafa topladığınızda x artı y değerinizin eşittir. Bakın paydaları eşit olan değerleriniz var. bir bölü on dört ile üç bölü on dördü topladığınızda on dört bölü on dörtten bir artı bir bölü on beş ile on dört bölü on beşi topladığınız zaman on beş bölü on beşten bir. Aynı şekilde on beş bölü on altı ile bir bölü on altıyı topladığınızda on altı bölü on altıdan bir değerinin ortaya çıktığını söylersiniz. Son durumda x artı y toplamınız sevgili arkadaşlar üç tane birin toplamından üç oldu. Soru köküne dikkat ettiğinizde y'nin x türünden eşitini bulmak demek y'yi tek başına bırakmak demektir. Dolayısıyla x'i eşitliğin karşı tarafına attığınızda y değerinizin x türünden üç eksi x biçiminde yazılabildiğini elde edersiniz. Değerli arkadaşlar, ondalık sayılarda işlem yaparken bu şekilde karşınıza sorular çıkacak olursa bunları kesirli biçimde yazıla, yazabileceğiniz gibi virgül kaydırma tekniğini kullanaraktan da yine çözümü yapabilirsiniz. Şöyle ki bakın alt taraftan bir virgül kaydırdınız, yukarıdan da bir virgül kaydırdınız. Yukarıda virgül kaydırma kalmadı. Aşağıdan bir virgül kaydırdığınızda yukarıya bir tane sıfırı kattınız. Bu durumda denkleminiz ya da sayınız kırk bölü dört şekline geldi. Artı aynı eylemi diğerinde yaptığınızda bakın bir virgül buradan, bir tane buradan, bir virgül aşağıdan yukarıya bir sıfır kattınız. Burası altmış bölü altı şekline geldi. Artı eksi, özür dilerim, eksi. Yine aynı cümle birer tane virgül kaydırdıp yukarıya bir sıfır attığınızda seksen bölü sekiz kesrini elde ettiniz. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda buradan on artı buradan on ve de eksi buradan da on değerlerinin geldiğini gördünüz. Onlar ters işaretli olduğundan dolayı gidebildi ve istenilen doğru cevabınız ondur dediniz.
Devirli ondalık sayılarda sevgili arkadaşlar bu uygulamayı uzunlamasına yapalım sizinle. Şöyle ki bakın pay ve payda kısmında çeşitli devirli ondalık sayılar verilmiş. Sayınızın tamamı burada kırk sekiz oldu. Eksi devretmeyen kısım dört bölü virgülden sonra bir tane devirliniz var dokuz. Aynı eylemi diğer sayı için yaptınız. on beş eksi bir bölü bir tane devirliniz var. Eksi bakın burası direkt olaraktan dört bölü dokuz şeklinde yazıldı. Bölü paydada bulunan ifade iki bölü dokuz artı üç bölü dokuz ve de dört bölü dokuz şeklinde kesirlere çevrildi. Sevgili arkadaşlar gerekli işlemleri yapalım. Bakın paydalar hepsinde gördüğünüz gibi aynı. Burası kırk dört bölü dokuz artı on dört bölü dokuz eksi dört bölü dokuz şeklinde yazıldı. Bölü. Burayı dilerseniz toplayabilirsiniz. dört, yedi, dokuz bölü dokuz şeklinde burayı da yazdık. Pay kısmında da işlem yaptığınızda burası on dörtten dördünü aldınız. Paydalar eşit olduğundan dolayı on. kırk dört de buradan geldi. elli dört bölü dokuz kesrini dokuz bölü dokuz kesrine böldünüz. dokuzları sadeleştirebilirsiniz. Zaten buradan bir değeri gelmişti hocam diyebilirsiniz. elli dört bölü dokuzdan elli dörtte dokuz altı kere var. Dolayısıyla istenilen değeri altı olaraktan elde edersiniz. Değerli arkadaşlar sıralama sorusu da aynı şekilde az önce verdiğimiz bilgilere göre bakın özellikle negatif sayıları yazdık. Eğer bunlarda, bunlarda sıkıntı çıkacak olursa şayet negatif ifadelerde bunları ilk önce pozitif olaraktan düşünüp daha sonra elde ettiğiniz sıralamanın tam tersini alabilirsiniz. Şöyle ki sevgili arkadaşlar A sayısını pozitif olarak düşündüğünüz zaman beş bölü yedi, B sayısını iki bölü üç, C sayısını dört bölü dokuz olarak yazdık. Pay eşitliği yapalım burada. beş, iki ve dördü yirmide birleştirebilirsiniz. Genişletme kullanıyorsunuz dört ile, on ile ve de beş ile genişlettiğinizde A sayınızın yirmi bölü yirmi sekiz, B sayınızın yirmi bölü otuz ve de C sayınızın yirmi bölü kırk beş olduğunu buldunuz. Sevgili arkadaşlar, payları eşit olan kesirlerden paydası küçük olan daha büyüktür cümlesini kullanaraktan B, A sayınızın burada en büyük olduğunu, sonra sırada B sayınız var ve de aynı şekilde C sayınızı bu şekilde C sayısını bu şekilde sıraladık. Yalnız bu pozitif sıralamadır. Negatif sıralamada elde ettiğiniz sıralamanın e, pozitif sıralama diyelim e, ve de bunun tam tersini aldığınızda, yani A küçüktür, B küçüktür, C şeklinde yazdığınızda bunun da negatif sıralama olduğunu söylersiniz ve de bunu işaretlersiniz.
Bir başka soru sevgili arkadaşlar, devirli ondalık sayıların sıralanmasında bunları bileşik kesirlere lütfen çevirmeyiniz. Bakın buradaki teknik de şu şekilde: A sayısı bir virgül yüz yirmi üç yüz yirmi üç şeklinde devirli olaraktan gittiği anlamına gelir. Dikkat ederseniz yüz yirmi üçün tamamında çizgi var. B sayısında bir virgül yüz yirmi üçte devir olduğundan dolayı yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç şeklinde devam eden bir sayı grubu elde edersiniz. C sayısında da sadece üçün devretmesi münasebetiyle burayı da bir virgül yüz yirmi üç, üç, üç ve de üç şeklinde devirli olduğunu söylersiniz. Şimdi bakın buradaki sıralamada birler aynı, buradaki birler aynı, ikileriniz aynı, üçleriniz aynı ve de ilk değişikliği burada yakalıyorsunuz ki buradaki sıralamanız A, B, C'nin küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralamasını verecektir. Bir sayısı iki ve üç sayılarından daha küçük olduğundan dolayı A küçüktür, B küçüktür, C şeklinde bir sıralama ortaya çıkar. Değerli arkadaşlarım, haftaya görüşmek ümidiyle hoşça kalın, iyi günler.